Arkadaşlar merhaba. Yaklaşık üç aydır yeni video atmıyordum. Ee, bunun sebebi de öncelikle evlendim ee, ve memleketime döndüm. Ankara'ya taşındım. Ee, ve sizi ilgilendiren, yani daha doğrusu kitap severleri ilgilendiren kısmına dönersek de sonunda hayallerimdeki kitaplığa kavuştum arkadaşlar. Elimdeki bütün kitapları, hepsini tek kitaplıkta topladım ve nihayet e, bu kitapları daha önce Kuşadası'ndaki kitaplığımda gördüğünüz gibi yan yatırarak değil dikine bir şekilde yerleştirebildim. Ve sizleri daha fazla bekletmeden şimdi kitaplığa geçeceğiz arkadaşlar. Umarım sizlerin de beklediğine değer keyifli bir video olmasını diliyorum. Evet arkadaşlar, hazırsanız gidiyorum kitaplığa. Kitapları tek tek okumayacağım arkadaşlar isimlerini. Zaten bazıları çok üst rafta gördüğünüz gibi, yani yerden tavana kadar odaya kitaplık yaptırdım. Şimdi birazdan dolaşırız. Bu perdeyi özellikle seçtim. Yani rengi zaten uyumlu olsun diye hani rengine ben karar verdim ama blackout teknolojisi diyorlarmış. Kesinlikle ışık girmiyor içeriye. Benim gibi siz de değerli bir kitaplığa sahipseniz kendiniz için en azından iki şey öneriyorum arkadaşlar. Çok kişinin de bildiği gibi kitaplarınızı birincisi nemden uzak tutmanız lazım. Ben Kuşadası'ndayken bu çok mümkün olmadı ne yazık ki. İkincisi de arkadaşlar, şöyle karşı kitaplık boş, yeni gelecek kitapları bekliyor. İkincisi de tabii ki güneş ışığından uzak tutmanız lazım. Ee, kitaplarımın bazılarında sırtlarında güneşten dolayı solma oldu. Ee, bazılarında ise yan yatırıp koyduğum için arkadaşlar kitabın sayfalarında bazı sararmalar olmuş. Sayfaları çok önemli değil. Ufak bir törpüyle e, veya ne denir ona, zımpara, törpü demeyeyim de ufak bir zımparayla zaten hafif böyle zımparalarak o sarılık kaybolabiliyor ama sırtındaki o sararma gerçekten geçmiyor arkadaşlar. Şöyle müsaadenizle yukarılardan başlayayım. Bakın şurada dediğim gibi tek tek okumayacağım zaten. Ee, bazı V C D'lerim var arkadaşlar. Filmler. Bir kısmı burada. Ondan sonra şurada Dakikalar İçinde serisinin elimde olan kitapları var arkadaşlar. Tamam yok zaten elimde ama hani eksikler de var. Ee, şurada arkadaşlar Jules Verne'in İthaki'den çıkan kitaplarının tamamı var. kırk altı kitap. Şöyle hızlı bir şekilde geçeyim. Daha önce bunları çok tanıttım. Zaten isimlerini biliyorsunuz. Eksiksiz külliyatım. Şu sağda gördüğünüz arkadaşlar Dünyadan Ay'a değil de ikinci zannedersem Ayın Çevresinde Seyahat kitabının Jules Verne'in Fransızcası. Bunu Paris'teyken almıştım arkadaşlar. Özellikle Jules Verne'in orijinal dilinde, biliyorsunuz Jules Verne Fransız yazar. Orijinal dilinde bir basımı olsun istemiştim. Şöyle üst sırayı bitirdikten sonra arkadaşlar devam edeceğim. Şurada işte e, yine bu e, kitaplığı tamamen ben tasarladım arkadaşlar. Bütün ölçülerini işte yerden tavana, ne bileyim sağdan soldan olan ölçüsü dışında kitaplığın derinliği, raf aralıkları falan filan tamamını ben tasarladım. Ölçülerini ben verdim. Ee, o yüzden böyle cep boy gibi küçük olan kitapları böyle üst sıraya koymak istediğim için böyle yaptım arkadaşlar. Ee, şurada harita rehberi kitaplarım var. Bazıları işte Paris, Londra, Barcelona falan. Tolkien'in cep boyu olan kitapları var. Şurada yine bazı V C D'lerle üstte bazı kasetler var arkadaşlar.
Eminem'in sekiz mil falan. Zamanında meşhurken almışız demek ki. Şurada yine kalan V C D'ler var arkadaşlar. Şurada bazı tekrar kasetlerim var. Nefret'in ilk iki albümü Sagopa Kajmer'in işte Bir Pesimistin Gözyaşları, yukarıda yine Ceza'nın albümleri Yeraltı Operasyon iki var. Şurada bazı işte müzikler var. Caz koleksiyonu. Şurada da arkadaşlar T R T'nin Kurtuluş dizisinin toplamda üç kasetten oluşan küçük bir kaset koleksiyonu var. Şöyle arkadaşlar artık şu sıradan şöyle hızlı bir şekilde giriş yapayım. Şurada Dune'un arkadaşlar işte sonradan çıkan kitapları var. Dune Efsaneleri üçlemesi, işte Butlerian Cihadı, Makinelerin Seferi. Bunun üçüncüsü daha gelmedi zannedersem. Geldiyse de ben kaçırdım. Ben dediğim gibi arkadaşlar tek tek kitapları okumayacağım. Zaten hani gösteriyorum ben. İstediğiniz yerde durur kitabın, kitabın ismine bakarsınız siz. Ransom Rex'in serisi burada var. İşte Harlan Coben'in altı tane kitabı var. Seri diyebileceğimiz. Bilim kurgu klasikleri burada arkadaşlar. Eksiksiz. Bazı rafları özellikle arkadaşlar biraz boş bıraktım serinin devamının geleceğini bildiğim için. Kitap geldikçe bu tarafa eklerim diye. Şurada arkadaşlar şu sıralar işte <clears throat> özür dilerim. Dizisi de oldukça meşhur olan Zaman Çarkı serisi var arkadaşlar. Robert Jordan'ın. Ben de izliyorum. Şu an zaten üçüncü sezonun son bölümüne geldim. İlk iki sezonu izlemiştim. üçüncü sezonda zaten sekiz bölümden oluşuyor. yedi bölüm izledim. Sadece son bölüm kaldı. Şurada bazı kitaplar var arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi hızlı geçiyorum artık buraları. Daha önce defalarca gösterdim. Harlan Coben'lerin devamları burada arkadaşlar. Neil Gaiman'lar burada. Amerikan Tanrıları ve Öykülerin bildiğim kadarıyla bu ciltli versiyon Amerikan Tanrıları'nın yeni basımı gelmedi. Ama karton kapaklısı zannedersem bulunuyor. Şurada arkadaşlar Jules Verne'in İthaki'den değil de Alfa yayınlarından çıkan, yani orada olmayan kitapları alıyorum özellikle. Alfa yayınlarından çıkan kitapları var. İkisini toplarsak dediğim gibi hani eksiğim yok. Başka yayın evlerinden çıkan Jules Verne'ler de var. İşte kırpılmış metinleri veya işte çocuk kitabı diye lanse edilen kitapları da var. Onları almadım. Ben özellikle tam metinleri alıyorum. İthaki ve Alfa yayınlarından. İthaki'den yeni basım gelmiyordu. Alfa'dan yeni kitaplar geldikçe İthaki'de yoksa ekliyorum arkadaşlar. Şunlar karanlık kitaplık arkadaşlar. Eksiksiz. <clears throat> Özür dilerim. yetmiş beşinci kitap da çıktı arkadaşlar. Komşu Kızı. O da sipariş verdim, gün içerisinde teslim edilecek zaten. Şurada arkadaşlar benim elimdeki İthaki Modern serisi var. Tamamı yok zaten ama ben hani yine kendi sırasına göre dizdim bunları. Tamamı yok İthaki, İthaki Modern'in. Yani şu an için tamamını alayım gibi bir düşüncem yok zaten. Dan Brown'lar burada. Ken Greenwood, John Verdon elimdekiler.
Şurada bazı tarih kitapları vardı arkadaşlar. Raf aralıklarını verirken arkadaşlar bazı kitaplar on dokuz buçuk santim, bazı kitaplar yirmi bir santim yüksekliğinde. Hepinizin bildiği gibi Jack London'lar burada. Ben de onu düşünerek zaten sipariş vermiştim. Şöyle. Jose Saramago'lar burada. Isaac Asimov'lar şurada arkadaşlar. Clive Cussler'larım burada. Türkçe olarak yayınlananlardan eksiksiz. Yine aynı sıraya göre dizdim arkadaşlar. Haruki Murakami'ler burada. Şurada arkadaşlar elimdeki Hasan Ali Yücel Klasikler dizisi var. <clears throat> Özür dilerim. Elimdekileri en azından hani buradaki yayınlama sırasına göre dizdim. Roma rakamlarına göre. Bazılarını mecburen alta atmak zorunda kaldım. Yani bahsettiğim şey bu arkadaşlar. Şimdi bazı kitaplar on dokuz santim olduğu için, daha doğrusu on dokuz buçuk, on dokuz buçuk santim olduğu için yukarıdaki rafları bazılarını genel olarak yani üst taraftakileri böyle daha kısa yaptırdım, yirmi bir santim gibi. Bazı kitaplarda yirmi üç santim olduğu için şey on üç buçuk, on dokuz buçuk, yirmi bir, yani yirmi üç falan da var da bazı kitaplarda genelde yirmi bir santim olduğu için yaklaşık söylüyorum yirmi üç santim falan yaptırdım alt sıradaki rafları da. Çok kısa yaptırırsanız arkadaşlar yirmi üç santimlik bir kitaba, yani yirmi üç buçuk santimlik raf yaptırırsanız parmak girmiyor araya. O, e, ihtiyacınız olan kitabı çekemezsiniz. Çok büyük yaptırınca da hem alandan tasarruf etmek adına iyi bir şey olmuyor, hem de çok arada böyle mesafe olduğu zaman sürekli toz giriyor arkadaşlar. O da rahatsız eden bir şey oluyor. Şuradaki gördüğünüz Savaş ve Barış ve Sefiller ciltli kitaplarda kutulu olduğu için diğerleriyle aynı boyda olduğu halde şu tarafa sığmadı. Alt sıraya koymamın nedeni o. Yani alt sıradaki raflar biraz daha yüksek arkadaşlar. Şurada yine bazı kitaplar var. Şöyle dediğim gibi yine hızlıca geçiyorum okumadan. Siz merak ettiğiniz yerde durdurup kitapların adına bakabilirsiniz. Harry Potter serim burada.
Daha önce defalarca gösterdim kitaplar arkadaşlar. Hani yeni etkilenen kitaplar da vardır belki ama tek tek de hatırlamıyorum hangileri eklendi. Çatı serisi, V C Andrews'un ve daha sonra da yine beş kitaplık işte Çatıdaki Nefes, Çatının Sırları diye başlayan bir serisi daha vardı. Onu henüz okumadım. Dimitri Glukhovsky'nin kitapları. Burada arkadaşlar İthaki'nin Japon Edebiyatı serisi var. Yani tamamı değil dediğim gibi ama hani yani bendekiler en azından hatırlayabildiğim kadarını buraya topladım. Yine Salvador'un Kara Elf serisi burada arkadaşlar. İşte Buzeli Vadisi serisi, Drizzt Efsanesi vesaire. <clears throat> Özür dilerim, şu eski kitaplar arkadaşlar, yani on üç ile yirmi arasındaki geriye kalan kitaplar zannedersem e, başka yayın evlerinden daha önce çıkmış ama yani yeni basım herhalde İthaki'den mi gelmedi bilmiyorum, ben de göremedim. Geçen tekrar aklıma takıldı, bir bakayım dedim ama yani herhalde ikinci el olarak anca yüksek fiyatlı olarak bulabiliyoruz. Seriye daha başlamadım ama ya altı tane kitap da eksik olunca zaten kitaplıkta çok hoş durmuyor. Yeni basımı gelirse onları da alacağım. Son bir kontrol ettim, yeni basım yoktu da. Onun için söylüyorum, şu aşağıda arkadaşlar işte Yılmaz Özdiller falan. George R R Martin'ler. Burada yine siyasi tarih kitapların bir kısmı, Soner Yalçınlar var. Geliyoruz kitaplığımın baş köşesine arkadaşlar. O kitapla geçmeden önce şu yukarıda ufak bir yeni bir ürün eklendi. Şu yani çoğu yerde satılan bir ürün zaten Pennywise tişört arkadaşlar ama bunu ben Tayland'dan aldım. Tayland ziyareti, ziyaretim sırasında eşimle beraber balayına Tayland'a gitmiştik. Oradan da hem hatıra olsun istedim. Arkadaşlar bir kısmı yukarıda. Mahşer'in onuncu ciltli olanları ve karton kapaklı olanları. Aynı zamanda kubbenin altında da yine kalın kitap olduğu için üst tarafa koydum. Sığdırabildiğim kadarıyla kitapları buraya koydum arkadaşlar. Yani güzel durdu bence. Tekrar cam kapaklı oldu en azından. Hem toz da girmiyor. E, renk olarak da özellikle ben yani bu rengi seçtim. Bu ceviz diye geçiyor zannedersem. Koyu renk, kahverengi istiyordum zaten. Kuşadası'ndaki kitaplığım beyazdı arkadaşlar. Artık beyazdan yıldım sürekli herhalde. Aynı renk aynı renk. Ee, Ankara'daki öbür kitaplığım da kırmızı beyaz gibiydi, hatırlarsınız belki videolardan. Ben de farklı bir renk olsun istedim o yüzden artık. Şöyle Stephen King külliyatının bir kısmı burada. Şimdi arkadaşlar şuradaki yabancı basımlara geçiyorum. Yani koleksiyona yeni katılanlar bunlar bazıları, o yüzden görün diye. Şu Paris'ten aldığım Fransızca Stephen King kitabı The Shining. Almanya'dayken Frankfurt'ta ben bulamamıştım ama sağ olsun birisi benim için satın alıp hediye etti bana, getirdi. Şu Hollanda Alman baskısı arkadaşlar, Almanca. Şunu Hollanda'dayken aldım arkadaşlar, Amsterdam'dan. It'in orijinali yani İngilizce bu kitap. Ondan sonra şu ikisini de Tayland'dan aldım arkadaşlar. Apt Pupil ve The Shawshank Redemption. Gördüğünüz gibi orada ayrı ayrı zaten kısa roman olarak da satılıyor. Söylemeden geçemeyeceğim. Çok ilginçtir arkadaşlar. Tayland'da Bayağı bir gezdik yani. Hani işte Khao Lak'a gittim. Ondan sonra e, Patong'a gittim, işte Phuket'e gittim. Ya kitap satan yer yok yani, böyle bir şey olamaz yani. Gezmediğim yer kalmadı. Kitapçı nerede diye sorunca da yani böyle ilk defa adını duymuş gibi garipser bir şekilde suratınıza bakıyor Tayland'da insanlar. <laughs> Çok ilginç yani, gerçekten çok garipsemiştim. Hani burada dedim Tayce kitap okunmuyor mu yani? Bunlar çünkü İngilizce, bakın gördüğünüz gibi. Şunu A V M'den aldım, şunu da dönüşte Phuket Havaalanı'ndan aldım ve ikisi de İngilizce. Yani Tayce kitap bulamadım ben. En sonunda yani e, Phuket'te, daha doğrusu Old Town'da Old Town'da bir tane e, artık haritadan aratarak öyle bir lokasyon mu der ne der yer buldum, kitap sattığı söylenen yer. Yani zaten doğrudan kitapçı da değil yani oralar. Kafe, böyle kafenin kitapçı bölümü var yani. Kafenin içerisinde kitap satıyorlar. Oraya girdim. Orada da yok yani. Stephen King kitabı satmıyorlar. Ve olan kitapların çoğu da zaten Tayce değil. Almanca, İngilizce, İtalyanca neyse yani, hani farklı farklı diller. Tayce kitap yok yani. Tayland'da insanlar <laughs> kitap okumuyor herhalde diye çok tuhafsamıştım. E, hatta yani merak edip bir baktım böyle yani iki bin yirmi dört yılında dünyada en çok kitap okunan ülkeler büyük olasılıkla nüfus oranlamışlardır tabii ki. Amerika Birleşik Devletleri ve Hindistan'mış. En az kitap okunan ülke de Afganistan'mış iki bin yirmi dörtte ama Tayland'da ilk üçe girer diye düşünüyorum ben yani bu kadar az kitabın bulunduğu bir yerde. Tayce kitap bulamadım arkadaşlar. Yani Tayce'yi bırakın, King kitabı bile yoktu zaten. Dediğim gibi birini A V M'de buldum, öbürünü de dönmeden önce havaalanında. Şunlar da en alt sıradaki kitaplar arkadaşlar. Dediğim gibi defalarca gördüğünüz kitaplar bunlar. Çok bir yenilik yok burada zaten. Eklenen şu yabancı basım kitapları da gösterdim. Farklı farklı ülkelere gittikçe oradaki ülkelerin dilinde Stephen King kitabı almak gibi bir düşüncem vardı ama e, Tayland'da mecburiyetten dediğim gibi orijinal dilinde kitap almak zorunda kaldım. Tayce kitap bulamadım. Şunlar arkadaşlar King'lerin V C D'leri yine şöyle bu sol tarafta arkadaşlar şeyleri, kitapları muhafaza ediyorum. Bir tane ekstra var burada sadece. E, raf boyundan dolayı ben ayarlayamadım, sığmadı, göstereceğim zaten. Onun dışında burada da kitap dışındaki diğer ürünler var. Yine şu koleksiyonun göz bebeği arkadaşlar. Tabii ki Esaretin Bedeli'nin yerli basım beyaz kaseti. Şurada D V D'ler var arkadaşlar. Burada bir iki tane eklenen ürün var. Onları da göstereceğim birazdan. Bunları daha önce dediğim gibi defalarca gösterdim. Sizin de defalarca gördüğünüz ürünler. Bir yenilik yok. Şunu hatırlarsınız zaten, koleksiyonuma son katılan ürünlerden birisiydi. Beşi bir yerde koleksiyon. Çok uzun süredir arıyordum. Nihayet denk getirdim. Şimdi arkadaşlar yeni katılan ürünler şöyle devirmeden inşallah çıkarabilirsem, evet. Ya bir tanesi şu. Ya Amerika'dan hediye geldi bunlar bana, sağ olsunlar. Eşimin ablası getirdi. Altı film bir arada. Apt Pupil, Bag of Bones, Christine, Secret Window, Sleepwalkers ve Stand By Me. Ben asıl şu Stand By Me için istemiştim. Yani hepsinin bir arada olduğu değişik bir koleksiyonu var diye ama tabii ki benim açımdan söylüyorum. Bag of Bones ve Christine de sevdiğim filmler olduğu için, keza Secret Window da öyle yani. E, ekstraları oldu. Ama yani hani benim asıl Şu D V D'yi isteme sebebim, gözüme çarpma sebebi Stand By Me olmasındaydı, olması içerisinde. Şu arkadaşlar Stephen King'in ülkemizde gösterime giren son filmi The Monkey, Maymun. Bunu da zaten gidip sinemada izlemiştim ve afişini de almıştım. Siz de görmüştünüz arkadaşlar. Koleksiyona da katıldı sonunda. Şu benim için çok değerli. Yani hepinizin bildiği üzere Yüzyılın Fırtınası benim en sevdiğim ikinci King filmi. otuz filmlik koleksiyonumda da var zaten biliyorsunuz. Yani Yeşil Yol'dan bile daha fazla seviyorum şu filmi. Şu filmin arkadaşlar açılmamış kutusunda duran V H S kaseti. Çünkü Yüzyılın Fırtınası'nın benim elimde D V D'si, yerli basım tabii ki D V D'si ve yerli basım V C D'si vardı. Fakat bizim ülkemizde başka bir formatta yayımlanmamış. Ama yabancı ülkelerde, en azından mesela Amerika'da gördüğünüz gibi V H S kaseti de çıkmış bunun. Onu rica etmiştim, o geldi. Şunun güzelliği de arkadaşlar gördüğünüz gibi Esaretin Bedeli'nin yönetmeninin, aman filmi de düşürmeyelim valla. <laughs> İlk çalışması olan The Woman in the Room, Frank Darabont'un yönettiği Night Shift Collection. Dediğim gibi bunun esprisi arkadaşlar Esaretin Bedeli'nin yönetmeninin Frank Darabont'un ilk çalışması arkadaşlar. İlk filmi, o da Stephen King'den zaten gördüğünüz gibi. Zaten burada başlayan dostluklarıyla da Stephen King, Rita Hayworth'ı Seven Adam adlı kısa romanının filmini çekmesi için Frank Darabont'a izin veriyor ve Esaretin Bedeli diye harika bir şey ortaya çıkıyor. Şunu daha önce gördünüz arkadaşlar zaten. Yani son videomda tanıtmıştım Stand By Me'nin Alman basımı kasetiydi. Şu arkadaşlar Hollanda'dan aldığım bir figür. Ee, o size gösterdiğim It kitabı. Ee, onun İngilizcesini satın aldığım yerde. Şöyle bir rozet görmüştüm. Baktım stand, şey, The Shining'deki ikizler, hemen aldım. İşte farklı figürler de var burada. Farklı şeyler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir rozet var yine. Ee, bir anahtarlık var enstitünün. İki tane kupam var. Şunu arkadaşlar yine aynı şekilde Paris'teyken aldım. bin dört yüz sekizin yabancı basımı. Yani şurada bende bin dört yüz sekizin yerli basımı var zaten de. Kitapçıda gezerken baktım film de satıyorlar. E dedim bir de Stephen King filmi bulursam alayım. Esaretin Bedeli'ni arıyordum, bulamadım. Artık bin dört yüz sekizi bulmuşken alayım dedim. Şu da arkadaşlar son göstereceğim. Şu da yine e, Felemenkçe, yani Hollanda dilinde Christ'in kitabı. Yurt dışında arkadaşlar kitaplar gerçekten ucuz değil. Yani mesela şöyle örnek vereyim size. Ee, Hollanda'da, Amsterdam'da işte Stephen King kitapları örnek veriyorum on Euro'dan başlıyor, yirmi yirmi beş Euro'ya kadar çıkabiliyor. Türk lirasıyla düşündüğünüz zaman gerçekten pahalı. Tabii ki öyle. Yani bir kitabı bin iki yüz bin üç yüz lira çok pahalı ama şuradan hesap etmeniz lazım. Hollanda'da da asgari ücret yaklaşık iki bin euro. Yani onların satın alma gücüne gerçek, göre gerçekten kitap ucuz. Dediğim gibi Hollanda'da asgari ücret iki bin iki bin beş yüz euro civarı. Yani bizdeki asgari ücret ve kitap fiyatlarını kıyaslarsak hala satın alma gücü yüksek tabii ki onların. Ee, ama e, Türkiye şartlarıyla gidip yurt dışından kitap almaya çalıştığımız zaman fiyatlar Türkiye'ye göre daha yüksek. Şurada arkadaşlar çizgi romanlar var. Her birinden ikişer tane olan. Ee, Amerikan Vampiri ikiden özellikle iki tane yok. Çünkü Amerikan Vampiri ikide Stephen King yok zaten. Onun dışında Stephen King'in yer aldığı bütün çizgi romanlardan ben de gördüğünüz gibi ikişer tane var arkadaşlar. Başına bir şey gelir, bir şey olur diye biraz endişelenmiştim. Zor da bulunuyordu ben aldığımda. İyi ki de almışım. Şu an hiçbir yerde bulunmuyor zaten. Şurada arkadaşlar King'in kalan filmleri var.
Ondan sonra buradan sonra zaten benim otuz filmlik koleksiyonumla ilgili olanlar başlıyor. Şurada Blu-ray'lerim var arkadaşlar. otuz filmlik koleksiyonumda yer alan. Şurada ekstra iki disk D V D. İşte bazıları Snapcase D V D olanlar var. Genelde iki disk D V D bunlar. Özel versiyonlar yani. Şurada yine otuz film koleksiyonumdaki bazılarının V C D'leri var. Şu arkadaşlar otuz film koleksiyonumun D V D'leri. King'ler hariç tabii ki. O yüzden burada Esaretin Bedeli, Yüzyılın Fırtınası ve Yeşil Yol'u göremiyorsunuz. Onlar zaten yukarıdaydı. Şuradaydı yani gördüğünüz gibi. Şurada arkadaşlar kalan V C D'ler ve yine otuz film koleksiyonumdaki, e, soundtrack'ler var. Burada da işte Yüzüklerin Efendisi, Dark Knight Rises, Pulp Fiction, Kill Bill, Avatar, Shutter Island vesaire, Prestige, Fight Club. Şurada arkadaşlar ekstra aldığım ürünler var. Ya bu, ıı, kaçtı ya? yetmiş sekizdi herhalde. yetmiş sekiz Yüzüklerin Efendisi varmış arkadaşlar. Bunu da son siparişlerimden birisi. Yine yurt dışından satın aldım. Lord of the Rings. Şöyle çekmeye korkuyorum. Çok sıkıştırdım rafa da yani. Animasyon bu bu arada. İlk iki film, ilk üç filmi henüz de izlemedim zaten de yani hani tek filme sığdırmışlar zannedersem. Tabii ki Peter Jackson'ın çektiği Yüzüklerin Efendisi'ni izledikten sonra bu film biraz böyle çocuk oyuncağı gibi kalıyor ama e, ondan bağımsız olarak çok daha önce çekildiğini düşünerek izlerseniz zaten keyif vererek izlenecektir diye düşünüyorum. Bu diğer bazı filmler arkadaşlar. Şurada Yüzüklerin Efendisi'nin üçünü bir arada olduğu V C D'ler var. Şu aşağıda benim bazı başka D V D'lerim ve Blu-ray'lerim var. Şu üçünü de arkadaşlar mesela işte şeyden aldım. E, Tayland'dan aldım. E, Agatha Christie, Tess Gerritsen, Clive Cussler, bunları da sevdiğim yazarlar. Gördüğünüz gibi zaten orijinal dilinde, pardon şu Agatha Christie Almanca, orijinal dilinde demeyeyim de yani. Şu ikisi İngilizce olması lazım zannedersem. Şu da arkadaşlar Hilal Şafağı'ydı. Yanlış bir şey de söylemeyeyim, bir daha bakayım. Şuradan evet. Hilal Şafağı kitabının ciltli orijinal basımı gördüğünüz gibi Clive Cussler'ın. Onları da sevdiğim yazarlar olduğu için Stephen King bulamadım. Bari bulmuşken bunları alayım dedim. Ama tabii ki orijinal dilinde de olsa King almadan da dönmedim Tayland'dan. Şurada Agatha Christie'ler var arkadaşlar. Ferhan Şensoylar, Chuck Palahniuk, Philip K. Dick, Stanislav Lem'ler var burada arkadaşlar. Buradaki sıralamaya göre on üç numara yanlış hatırlamıyorsam Yenilmezdim. E, Yenilmez kitabıydı bilim kurgu klasiklerindeki. Ben de zaten İthaki'den e, Stanislav Lem'in Yenilmez kitabı olduğu için on iki numaradan on dört atlıyor gibi oldu. on üç numara yok hani. Şurada işte arkadaşlar yine bazı tarih kitapları. Turgut Özakman, Şevket Süreyya Aydemir, Troçkiler.
Şurada arkadaşlar şu an basımı olmayan ne yazık ki Anıtkabir'e her gittiğimde soruyorum. Da yeniden basılmayacağını söylüyor. Atatürk'ün okuduğu kitaplar seti var. Ya e, internet sitesinde herkese açık bir şekilde yayınlandığını söylüyorlar arkadaşlar. İsteyenler erişebilir diye. Tabii ki güzel bir şey olmuş P D F formatında. beş kuruş para vermeden girip indirebiliyorsunuz. Rahat rahat okursunuz ama benim gibi böyle tabletten, telefondan yani dijital platformdan kitap okumayı sevmeyip sayfaları çevirmeyi seven insanlar varsa da kötü bir şey oldu gerçekten. Yani ben okuduğum kitabın kitaplığımda durmasından yana olanlardanım. Ve e, kitap okurken de işte altını çizeyim, notlar alayım, sayfaları çevireyim diyenlerdenim. O yüzden benim için kıymetli bir eser bu. Umarım yakın zamanda yeni basımı gelir ama maliyetler çok yükseldiği için altından kalkamadılar zannedersem. Uygun fiyatla da satıyorlardı çünkü. Çok yüksek, yüksek fiyat olursa da kimse almayacak diye düşünerek basmıyorlar zannedersem kitabı. Şu arkadaşlar kaynak yayınlarından Atatürk'ün bütün eserleri eksiksiz. Bende otuz cildin tamamı var. Yani nihayet şöyle <laughs> yan yana bir dizerek gösterebildim. Ve mesela bu da öyle arkadaşlar. Yani ben ayarlamadım. Tesadüf böyle denk geldi. Yani ucu ucuna sığdı. Bakın otuz birinci kitap olsa belki sığmayacaktı rafa. Aynı şekilde şuradaki Zaman Çarkı serisi de öyle gördüğünüz gibi. Robert Jordan'ın. O da yani, e, yani şu kalınlıklardan bahsedersek tabii ki on beş numaralı bir kitap olsa herhalde yan tarafa girmeyecekmiş. Tesadüf yani öyle denk geldi. E, ölçüler güzel oldu yani. Şurada Tess Gerritsen var arkadaşlar. Dedektif Rizzoli serisini işte böyle yan yana dizmiştim. Geri kalanlarda e, seri mi değil mi ben de çok bilmiyorum ama yani artık gelişi güzel dizdiğim kitaplar. Bunların Türklerin, Moğolların ve de daha sair Batı Tatarların tarihi umumisi. Şurada arkadaşlar Büyük Fikirleri Kolayca Anlayın serisi var. E, seriye son katılan kitap şu arkadaşlar. Tasarım kitabı. Son çıkan kitaptı. Ben de yeni evime taşındıktan sonra zaten satın aldım. Koleksiyona ekledim. Burada arkadaşlar Orson Scott Card'ın Ender serisi. Ne zamandır basımı gelmeyen, gelecek gelecek derim sürekli insanların bekletildiği seri. George Orwell'ların bir kısmı burada. Ahmet Ümitler soldaydı. Tolkien'lerin bir kısmı burada arkadaşlar. Kayıp Öyküler bir kitabını bitirdim. Ben beğenemedim arkadaşlar yani. Çevirisi de kötü olabilir bilmiyorum da o kitap bana çok hitap etmedi. Çok sıkılarak okudum gerçekten. Goodreads'te de düşük bir puan vermiştim. O yüzden Kayıp Öyküler iki kitabını biraz erteledim. Ama yakın zamanda da okumayı düşünüyorum. Ya basım olmayan kitapları arkadaşlar ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum yani. Kısa zamanda okumayı düşünüyorum çünkü gerçekten zor bulunup yüksek paralar verilerek alındığı için ben de dahi söylüyorum. E bekletip bekletip bu sefer sekiz kitap on kitap parasına aldığınız bir kitabın normal yani hakikaten bir kitap parasına yeni basımıyla satışa çıktığını görünce insan üzülüyor ben niye zamanında okumadım diye. Okuduktan sonra çok önemli değil. Ama zamanında gerçekten böyle büyük paralar verip satın aldığım bir kitabı okumadıysam ve Ee, daha sonradan da ben okumadığım için yani beş altı yıl sonra da olabilir, önemli değil yani. Yeni basımı gelince keşke biraz bekleseymişim. Zaten okumadım. Ee, hemen almaya da gerek yokmuş diyorum bazen. O yüzden böyle basımı olmayan, uzun süre aradığım kitaplar olursa mümkün olduğu kadar erken okumaya özen gösteriyorum ben. Marquez'lerin bir kısmı burada arkadaşlar. Tek tek kontrol edemedim yani, normalde aslında kafamda bir düzen vardı burada. Belli yazarları veya belli türleri aynı tarafa toplayayım diye. İşte görebildiğim kadarıyla elimde fazla sayıda olan işte Gabriel Garcia Marquez, ne bileyim işte Soner Yalçın, Yılmaz Özdil gibi kitapları tek tarafa toplamaya çalıştım. Seri olanlar zaten belli. İşte Jules Verne'ler, bilim kurgu klasikleri, karanlık kitaplık gibi. Stephen King'ler zaten ayrı kitaplıkta cam kapaklı ama onun dışında mümkün olduğu kadar arkadaşlar aynı tarafa toplamaya çalıştım. İşte Grange'ler burada mesela. Ama zaman içerisinde bunlar da oturacaktır diye düşünüyorum yani. Ee, videonun bitiminde elimdeki kitap sayısını söyleyeceğim. Ee, doğru sayıyı bilip kazanan çıkmadı ama yani bu kadar çok sayıdaki kitabın arasında da yani tamamına hakim olup aa bu buradaydı demek de gerçekten kolay olmuyor. Çünkü ben bu kitapların çoğunu arkadaşlar Kuşadası'ndan getirdim. Yani dünya yükle gerçekten. Bir de benim için de <laughs> kıymetli olduğu için arabayı yükleyip getirdim. Öyle kargoyla falan da e, uğraşmadım. Yani çünkü başına bir şey gelir. Üzülürüm ben de bu sefer yani. Kimseye emanet edemediğim için o şekilde kendi arabamla kargoya atıp getirdim ve direkt buraya da koyamadım. Önce oturdum eve, daha sonra buraya aldım. Yani bayağı bir uzun yolculuk geçirdi bu kitaplar. O yüzden e, yerleştirirken de dediğim gibi sırası karışanlar olabilir mutlaka. Yakın bir zamanda düzeltirim yani öyle bir şey varsa mutlaka. Aziz Nesinler burada arkadaşlar. Angie Sage'in Heptimus serisi. Yaşar Kemaller. Şunlar ekstra olan kitaplarım arkadaşlar. İşte bu Harry Potter ve Felsefe Taşı'nın dört farklı sınıf için basılan kitabıydı. Şurada zaten direkt Dune serisinin ciltli olanı var arkadaşlar. Kutulu ciltli. Ya burada da biraz kararsızım seriye başlayacağım zaman buradan mı başlasam diye. Normalde böyle kutulu ve jelatinli olmasa elimde hem karton kapağı hem ciltlisi varsa bir kitabın, kitapta kalınsa yüzde doksan ciltlisini tercih ediyorum. Sırt kısmı hasar görmesin diye okurken ciltli kitaplar daha dayanıklı oluyor ama ya karton kapaklıları da zaten halihazırda bilim kurgu klasiklerinde var biliyorsunuz. Ben de en azından. Şu arkadaşlar yine Kapital'in daha sonra Yordam Kitabevi'nden çıkan ciltli olanı. E, Cem Yayınlarından çıkan da vardı. Ben de şurada gördüğünüz şu maviler. Kapital'in. Yani bu ekstra aldım. Çeviri farkı da var diyorlardı. E, yani velhasıl biraz kararsızım arkadaşlar. Karton kapaklından mı ciltten mi okusam diye.
Şunları ekstra büyük yaptırdım arkadaşlar rafları. Yani bakın gördüğünüz gibi şurada da mesela biraz fazlalık var. Normalde şuralar on dört santim falan geliyor. Bir kitap on üç buçuk santim olduğu için derinliği. E, oradan taşmasın ama çok fazla da dışarıda yani kitaplık rafı olup da tozlanmasın diye tam ona göre yaptırmıştım. Ama şunları e, yirmi santime yakın yaptırdım. Şöyle büyük kitaplar dışarı taşmasın diye. E, çünkü bunlar gerçekten ciltli ve büyük olan kitaplar. Yani şuradan göstereyim size arkadaşlar. Bakın şu rafa koysam gördüğünüz gibi şu kadar yer artacaktı, dışarıdan taşıyacaktı yani. O yüzden en alt rafı da öyle yaptım. Ya dediğim gibi tasarımını ben yaptırdım arkadaşlar. Ben çizdim, bütün ölçüsünü ben verdim mobilyacıya. O da sağ olsun benim istediğim şekilde çıkardı. Bitmek üzere arkadaşlar. Şurada da yine Alfa yayınlarından besteciler, filozoflar, ressamlar, yazarlar, yaşamları vesaireleriyle Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı vardı. Şurada da yine İş Bankası yayınlarından Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı vardı. Buradaki Birinci Dünya Savaşı çok tar taraflı yazıldığı için arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'nda ben okumadım. Yani elim gitmedi kısa bir zamanda. Evet arkadaşlar, yine şöyle hızlıca bir göstereyim kitaplığı. Ya benim hayalimdeki gibi oldu arkadaşlar gerçekten. Eşimin de gelecek kitapları var. Bu kadar çok olmasa da yani. E, onun da gelecek kitapları var. O yüzden bazı raflar boş. Şu karşı rafı özellikle boş bıraktım arkadaşlar. Yani ne olur ne olmaz diye, şurası pencere olduğu için. Tamam bu e, ışık geçirmez bir perde sistemi ama tam karşısına direkt ışık vurmasın diye kitap koymak istemedim şu an için. Ya e, kitap aldıkça tabii ki yer kalmadıkça mecbur burası da dolacak ama en azından şu an için burayı boş bırakmak istedim. Bir de odaya girdiğim zaman böyle buradan giriliyor işte şu an şu tarafta kapı gördüğünüz gibi. Odaya girdiğim zaman böyle her taraf kitap olsun istedim. O yüzden sağımı solumu boş bırakmadım. Mümkün olduğu kadar kitapla doldurdum. Evet arkadaşlar, yeni kitaplığım böyle oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Ee, yeni gelen ürünleri dediğim gibi hatırladığım kadarıyla yurt dışından aldığım kitaplar ve e, koleksiyona eklenen dört tane de King filmi vardı. Onları da gösterdim, gösterdim size. Unuttuğum bir şey yoktur umarım. Ee, nasıl olmuş, beğendiniz mi? Fikrinizi yorumlara belirtebilirsiniz istiyorsanız siz de. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Hepinize uzun günler, hoş geceler diliyorum. Hoşça kalın.